Merhaba arkadaşlar, bu videoda component konusuna göz atacağız. Önemli konulardan bir tanesi component. Çünkü biz genelde uygulamalarımızı geliştirirken bölebildiğimiz kadar küçük parçalara bölüp her parçaya biz burada component diyoruz. Sonra tekrar tekrar o komponentleri kullanıp uygulamamızın tamamını geliştiriyoruz. Yani component aslında şu, sizin uygulamanızdaki bir buton, bir tablo olabilir, bir kart olabilir. Bir kere yazılıp sonrasında defalarca kullanılan şeylere biz component diyoruz. Böyle özetleyebiliriz. Dolayısıyla biz aslında, daha doğrusu büyük projelerde genellikle component geliştiriyoruz ve sonrasında uygulamamızın içinde o komponentleri kullanıyoruz. Dokümanda yine çok güzel anlatmışlar component mevzusunu, fakat benim deneyimlerime dayanarak söyleyeceğim şey şu komponentlerle ilgili. İki tane temel unsur var. Bir tanesi komponente dışarıdan parametre nasıl geçiriliyor. Diğeri de komponent içinden event'i nasıl yukarıya doğru fırlatıp yukarıda bir şeyler yapabiliyoruz. Öncelikle bunlardan başlayacağız ve sonrasında değişik özelliklerine göz atacağız. Önce eski projeyi biraz temizleyelim. Component folder'ına sağ tuş tıklıyorum ve new file diyorum. Bunlar önceden Vue projesi ilk oluşturulurken gelen komponentler. İşte my button olsun adı. Nokta Vue diyorum. Burada şunu söyleyeyim. Buradaki my button Vue ile home view nokta vue arasında en ufak bir fark yok. Bunlar zaten component. Buradaki view de component. Sadece mantıksal olarak bölünmüş. Bir tane template yazıyorum. Button diyorum. My button diyorum. Kaydediyorum. Şu anda ben bir tane component oluşturdum aslında. Ve gidip home view'un içinden bu komponenti kullanmak istiyorum. Onu da şu şekilde yapıyorum. İşte import neydi? My button from diyelim. Import ettim. Sonra my button dedim ve butonumu kaydettim. Gördüğünüz gibi butonum burada görüntülendi. Şunu birazcık şey yapalım. Style. İşte burada scope meselesi çok anlamlı oluyor. Çünkü benim buraya yazdığım bu C S S kodu sadece bu komponent için geçerli olacak. Kafam rahat o yüzden. Piksel olsun. Birazcık aşağı gelsin. Tamam. Daha birazcık daha büyütsek mi bunu? Font size. Butonum buraya geldi. Harika. Şimdi gidip şurayı biraz inceleyelim. Burada şunu bilmeniz gerekiyor öncelikle. Burada şu my button yazım şekli, yani kelimelerin ilk harflerinin büyük şekilde yazılmasına biz Pascal case diyoruz. Yazdığımız şekilde de alt tarafta bu böyle kullanabiliyoruz. Bu arada bunu şöyle yazabilirdim. Değişen bir şey olmayacaktı. Fakat self closing deniyor buna da. Kendi kendini kapatıyor aslında. Fakat Vue bu şekilde kullanın diyor. Bu notasyonun adı da kebab case. Yani her kelime arasında bir tire var ve bütün harfler küçük. Bu bilgiyi de vermiş olayım. Şimdi şöyle bir soru gelebilir akla. Madem uygulamayı biz komponentler halinde yazıyoruz, bizim binlerce komponentimiz olacak. Her komponenti kullanırken kullanacağımız yerde import mu etmemiz lazım? Hayır. Bir de global import dediğimiz yöntem var. O da main T S'in içerisine gidiyorum. Aynen şuraya import neydi? My button diyorum. Sonra bunu from deyip et işareti component My button diyorum. App nokta component'in içerisinde bunu register ediyorum. My component. Dolayısıyla artık şurayı yazmama gerek yok. Geldim, şurayı yeniledim. Olmadı. Niye? Çünkü şurası my button olacak. Düğmem buraya geldi. Dolayısıyla biz bütün oluşturduğumuz komponentleri bu şekilde global olarak register edebiliyoruz. Burada plugin konusunda anlattığım şekilde yine bir kullanım gerçekleştirebilirsiniz. Yani komponentin içine bir tane index dosyası oluşturup tüm registration işlemlerini orada yapabilirsiniz. Gelip buraya tek tek tanımlamanıza gerek olmaz. Onu da söyleyeyim. Şimdi örneğini yazmayacağım. Dediğim gibi zaten anlattık bunu. Kapatalım. Tekrar home'a gidelim. Tanımlama meselesi böyle. Yani komponenti register etmekti bu anlattığım kısım. Şimdi komponentin içine gidip bu komponent için dışarıdan bilgi nasıl alıyoruz, ona bakalım. Yine lang T S diyeceğiz. Setup diyeceğiz. Define, e, define props diyoruz. Sonrasında diyelim ki dışarıdan bir tane, bu bir şey olduğu için bunu yazamadım, özür dilerim. Şöyle olacak burası. Bir obje alıyor. Color string tipinde bir color dışarıdan beklediğimi söylüyorum. Yani benim property'lerimden bir tanesi color. Home View'a gittiğim zaman zaten direkt şey beni uyaracak Visual Studio. Şundan dolayı, dolayı uyaracak. Buraya tanımladığım color şu anda opsiyonel değil, required bir tanımlama. Buraya ben soru işareti koyup kaydedersem eğer bu uyarının gittiğini görüyoruz. Tekrar soru işaretini kaldıralım ve şuraya gelip zaten C'ye bastığım gibi color hemen geldi autocomplete'ten ve ben buraya red yazabildim. Dolayısıyla şu butonun yanına da gelip aynı şey tanımlamış gibi, bir constant tanımlamış gibi de view'umun içerisinden erişip color yazabiliyorum. Şurasını yenileyelim. Hı. Color red geldi. Burada TypeScript'in nimetlerinden yararlanabiliriz. İşte dediğim gibi yeri geldikçe böyle ufak ufak nüanslardan size bahsedeceğim. İşte buraya şöyle bir tanımlama, tanımlama yapabiliyorum. İşte red, blue, yellow dediğimde bu şu demek. Color sadece red, blue ya da yellow olabilir demek. Tekrar şuraya gidiyorum. Ben buraya deneme yazdığımda bana sadece red, blue, yellow atamalarını yapabileceğimi söylüyor. Zaten şöyle silelim. Autocomplete yine şeyi yapıyor bize. Otomatik tamamlama ve yellow'u girdim. Hemen şuraya gelip şöyle bir şey yazabilirim buraya. Şunu silelim. İşte ne diyelim mesela? Yellow background color yellow olsun, red olsun. Bir de ne vardı? Blue olsun, red olsun. Kaydettim bunları. Şuraya gelip iki nokta üst üste class deyip buraya color diyebilirim ve şunu şuradan sildiğimde class binding meselesinde burada tamam. Yeniledim tekrar kodumu. Sarı olduğunu görüyorum. Gelip home view'un içerisine red dediğimde, kaydettiğimde kırmızı olduğunu, blue dediğimde de blue olduğunu görüyorum. Artık bu bir, bu bir komponent çünkü. Ben komponenti develop ediyorum, geliştiriyorum. Sonrasında diğer tarafta da kullanabiliyorum. Şimdi komponentin içinden bir event oluşturup yukarıda onu yakalamaya çalışalım. Direkt şuraya gelip click dolar işareti emit diyebilirim ve fırlatacağım şeyin adını, event'in adını buraya giriyorum. Diyelim ki bu şey olsun. On my button click olsun event'in adı. Kaydettim. Home view'un içerisine gidiyorum. Ben buraya et işaretine bastığımda on My button click. Buraya da handle my button click diyelim. Function handle ettim diyelim. Kaydettim. Butona tıkladığımda handle ettim ifadesini gördüm. Şimdi burada ne olduğuna bakalım. Dolar işareti emit ile başlayan bir fonksiyonum var. Template içinden kullanırken ve ben buraya bir event adı söyledim. Bu şu demek, bu butona click yapıldığında şöyle bir event oluştur ve yukarıya doğru gönder. Yukarıdaki komponentin içinden de bunu yakalayıp şurada kendim bir fonksiyon tanımlayıp bunu burada handle edebildim. Şuraya virgül koyup bir değer de gönderebilirim. Mesela şöyle ben bir değerim olsun. Sonra buraya gelip parametre olarak string diyeceğim. Şuraya bir tane pipe koyalım. Artı değer diyelim. Kaydedelim. Tıkladığımda ben bir değerim ifadesi alt taraftaki komponent tarafından yukarıya gönderildi. Şimdi biz bu tip şeyleri nasıl kullanıyoruz? Diyelim ki bir tane tablo komponentim var. Bir satır silindi ya da yeni bir satır eklenecek. Tıklanılan satırın bilgisini bir üst tarafa gönderip orada handle edip bir Ajax request ya da ekranda gösterilecek bir mesaj ne varsa onu orada gösteriyoruz. Tabi bu sizin uygulamanızın kendi dinamikleriyle direkt alakalı bir konu. Ama alt taraftan yukarıya bir event gönderip ve bunun içinde de bir değer göndermek bu şekilde. Bunun ikinci bir yöntemi var. O da şu. Aşağıya geliyorum. Const emits diyorum. Define emit diyorum ve bunun içerisine bir tane array veriyorum. Bu array'de şunu verelim. Event'in adını yine şurayı silelim. Buraya da mesela ne diyelim? Uyduruyorum. Click my button. İsim vermek gerçekten çok zor bu arada. Function. Şöyle yapıyoruz. Emits. Zaten otomatik tanımladığım event geldi. My button click diyorum ve aynı şekilde yukarıda yaptığımın aynısı. Buradan da bir değer göndermek istiyorsam gönderebiliyorum. Kaydettim. Geldim buna tıkladım. Gördüğünüz gibi buraya ilgili value geldi. bir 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 yazalım diyorum. bir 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 buraya geldi. Aslında şu ana kadar anlattığım kadarıyla komponent meselesi bitti. Çünkü dışarıdan value alabiliyorum. Bu arada şunu da söylememe gerek var mı bilmiyorum. Birden fazla da şey alabiliriz. Font size mesela deyip işte buna da number deyip ya da boolean deyip bilgiyi alabilirim ve içeride kullanabilirim. Bu define props meselesinin dokümanlarda bir sürü daha detayı var. İşte default value'su ne olsun olmasın gibi. Onları da okuyup öğrenebilirsiniz. Şimdi bu kadarı devam edelim. Slotlardan bahsedelim. Çok detayına girmeden belki slotla ilgili başka bir video çekmem gerekirse başka bir videoda çekebilirim gerekiyorsa. Şimdi slot şu. Şuraya ben slot deyip işte buraya şey diyelim. My button diyelim ve kaydedelim. Hiçbir değişiklik olmadı. Slot şu. Bizim üst tarafta bu komponenti kullanan komponentin slotlar arasına başka bir komponent ya da başka bir template'i gönderip burada bunu render etmemize olanak veren mekanizmalar. Bu H T M L H T M L de kendi içinde slot mekanizmalarını kullanıyor. Vue de aynen, isimlendirmesi de birebir aynı. Kullanım şekli de birebir aynı. Slot mekanizmasına, slot mekanizmasını daha doğrusu bu şekilde kullanıyoruz. Slotlara isim verebiliyoruz name ile beraber. Şimdi onlara girmeyeceğim. Eğer isim vermezsek buna default slot deniyor. Yani bu slotun ismi default. Şimdi my button yazıyor burada. Geliyorum home view'um içerisine. Şimdi bu normalde kendi kendini kapatmıştı bu, hatırlıyorsanız.
Diyelim ki şöyle kapattım. My butonun içerisine geldim ve ben buraya selam ben bir düğmeyim diyeyim. Düğme <laughs> değişik oldu. Kaydedeyim. Gördüğünüz gibi hiç değer gelmediğinde fallback olarak buraya bu my button ifadesi geldi ama yukarıdan ben default slot'a bilgi gönderdiğim için de bunun içerisine yazdığım bilgi direkt içerisine gelmiş oldu. Şöyle bir şey yazabiliriz buraya. Name ilgili bir mesela diyelim ki genelde böyle olur. İkon olsun mesela adı şeyin, slot'un. Kaydettim. Normalde hiçbir şey yok. Bir şey yok orada. Buraya gelip şöyle yazabiliyorum. Template D S zaten görmüş olduğunuz gibi autocomplete geldi. İkon dedim. İkon yazayım şuraya. Yan tarafa hemen ikon geldi. Hemen şundaki sahnede bir çok şeye takılmayacağım. İsimlendirmeye falan. Bunun da mesela border iki piksel solid red olsun. Kaydedeyim. Şuraya da yenileyelim. Tamam. İkon. İkonu şey içine aldım. Bir border içerisine aldım. Bunu buradan kaldırdığımda görmüş olduğunuz gibi içindeki bilgi kayboldu. Tekrar koyduğumda içerisindeki ikon bilgisini görebildim. Dolayısıyla daha önceden eğer bir U I kit ya da benzeri bir şey kullanmışsanız bu işlerin nasıl yapıldığını şu anda biliyor, yani kafanızda canlanmış olması lazım. Çünkü tamamen slotlarla işte parametre gönderdim, parametre aldım. Hatta bir tane görece kompleks bir komponentte yaparız. Gerçekten neye benziyor ona da bakarız. Slot meselesi de böyle, dediğim gibi isim verebiliyoruz. Slotlar geriye değerler dönebiliyor. Başka bir videoda belki yeri gelirse değiniriz tekrardan. Ve istediğimiz kadar da slot tanımlayabiliyoruz. Bu komponent meselesiyle ilgili anlatmak istediklerim temelde bunlardı. Umarım faydalı olmuştur. Yani biraz karışık mı anlattım emin değilim. Eğer anlaşılmazsa zaten tekrar başka bir videoyla bunu pekiştiririz. Görüşmek üzere, hoşça kalın.